Almanya'nın Bavyera eyaletinde bulunan Würzburg Başpiskoposluğu'nda onlarca yıl boyunca süren cinsel istismar vakaları, hazırlanan bağımsız bir raporla gün yüzüne çıktı. 1945-2019 yılları arasında en az 226 çocuk ve gencin cinsel istismara maruz kaldığı belirtildi. Almanya'da Cinsel İstismarı Araştırma Bağımsız Komisyonu'nun yayımlandığı kapsamlı rapor, Katolik Kilisesi'ne bağlı Würzburg Başpiskoposluğu'nda yaşanan sistematik cinsel istismarı ortaya koydu. Rapora göre, aralarında 43 Katolik din adamının da bulunduğu 51 şüpheli, toplamda 3053 kez cinsel istismar suçu işlemiş olabilir. Bu suçların 449 farklı vakada gerçekleştiği tahmin ediliyor. Raporda, istismar olaylarının çoğunluğunun cezasız kaldığı, yalnızca çok az failin yargılanarak mahkum edildiği ifade edildi. Uzmanlar, yıllar boyunca kurum içi sessizlik ve ihmalkarlık nedeniyle mağdurların haklarının yeterince korunmadığını belirtti. 2018 yılından bu yana görevde olan Würzburg Piskoposu Franz Jung, raporun açıklanmasının ardından kamuoyuna yaptığı açıklamada, piskoposluk bölgesinde çocuklara ve gençlere karşı işlenen cinsel şiddetin boyutunu dehşet verici olarak nitelendirdi. Jung, mağdurların haklarının yeterince gözetilmemesini sert şekilde eleştirerek, "Bu, hem utanç verici hem de şok edici" dedi. 2004-2017 yılları arasında Würzburg Piskoposluğunu yöneten emekli Piskopos Friedhelm Hoffmann da geçmişteki ihmalleri kabul etti. Hoffmann, görev süresi boyunca mağdurlara yeterli ilgi gösterilmediğini, ihbarların yeterince hızlı değerlendirilmediğini ve faillerin adalete tesliminde tutarsızlıklar yaşandığını kabul ederek, "Tüm bu vakalar için içtenlikle özür dilerim" dedi.